Evet, herkese hayırlı bayramlar. Belki bayramdan sonra izleyeceksiniz ama olsun. Şimdi ben hazırlandım. Yaren daha giyinemedi. Onu beklemedim. Dedim ben ablama gidiyorum. Sen de oraya gel. Oradan da anneme geçeceğiz. Evden tatlıyı falan alacağım. Dilim yara oldu, o yüzden peltek konuşuyorum bugün. Hadi gidelim. Ay şapkam şöyle bir saniye. Şapkayı düzeltelim. Herkese bayramın 3. gününden selam olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İlk 2 gün çekim yapmadım. Yapamadım daha doğrusu. Dolu dolu geçti. Şimdi Kapuz plajına geldik. Edoş, Melek abla falan. Ama bir kalabalık. Ta yukarı arabayı park ettim. Onları bıraktım. Saatlerimiz de 3'ü geçti. Ya bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmedim. Hani ediyordum ama hani bayram ya millet gezer diye düşündüm. Ama millet bizim gibi denize gelmiş. Bu sene size dedim bol bol denize gideceğiz inşallah diye. Siftah yapıyoruz. Şemsiyeleri falan Edoş'u aldı. Öyle arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Özledim sizleri. Bayram sonu buluşacağız inşallah. Var ya o kadar yürüdüm ki Allah'tan bir tarafta gidiyor yani. Biz akşam denizine geldik gibi oldu. Saat 3'ü geçmiştir. Benzin aldım. Melek ablayı, Edoş'u aldım. Ablamlar rata gidecekler. Ben böyle sezonda hiç gelmedim ya. Ay biz nasıl yer bulacağız? Şimdi biz geldik. Şuralarda bir yerlerdeyiz. Zar zor yer bulduk. Yalnız var ya ben hani ne bileyim tatil, bayram, bu kadar insan...
Lütfen dikkat, kayalara çıkmak tehlikeli ve yasaktır.
He, uyarıyorlar.
Kayalara çıkmak tehlikeli ve yasaktır. Lütfen kayalardan ininiz.
Ben hani gerçekten bu kadar kalabalık tahmin etmedim. Neyse ama bir şekilde gireceğiz, eğleneceğiz. Biz buradayız. Miraç orada bakın. El salla. <laughs> Yavrum benim.
Lütfen dikkat. Temiz bir kumsal için çöplerinizi çöp kutusuna atmanız önemli rica olunur.
Vallahi çok kalabalık.
Temiz bir kumsal için çöplerinizi çöp kutusuna atmanız önemli rica olunur.
Buralar da aynı. Oo. Bütün Zonguldak burada.
Lütfen masalarınızı
Şöyle bir büfesi var. Ben şimdi buradan içecek alacağım. Gelirken cips falan bir şeyler almıştık. Su falan alalım. Saat 7 oldu. Biz buradayız ama hala güzel. O kalabalık gitti. Şezlongları falan taşıyorlar. Çocukları hala denizde çıkmadılar. Biz Eda ile birer kere girdik. Su nasıldı Edoş?
Güzeldi.
İlk buz gibiydi. Sonradan bir girdik. Allah'ım öyle güzel serinledik ki. Melek abla tabii girmedi. <laughs> Melek abla da burada. <laughs> Oturduk, yedik, içtik. Sağ olsun onlar böyle börek getirmiş, sarma getirmiş. İçeceklerimiz falan da vardı. Keyifli, güzel bir gün geçirdik. Ama bayram ya, ben hani bu kadar kalabalık olacağını düşünmemiştim, değil mi?
Öyle. Nasıl geçti Melek abla?
Güzel.
<laughs>
Güzel, her şey geçti.
Öyle. Bak biz de birer kere girdik.
Biz de fazla güneşe gelemiyoruz.
Aynen. Biz dedik ayaklarını sok, istemedi. Ayaklarını soksaydı.
Çok denizi sevmiyor.
Aynen. Öyle bakalım.
Olsun ama iyi oldu, esiyor.
Değil mi? Havamız değişti hem de.
Evet, evet.
Öyle oturuyoruz şimdilik, buralardayız.
Nevin ablaya selamlar.
Selam, ben de söylüyorum.
Ona söz vermiştik.
He.
Evet, ben ona dedim selam göndereceğim sana diye.
İnşallah tanışırız onunla.
İnşallah, inşallah. Öpüyoruz buradan.
Çok öpüyoruz.
Ben de selamlar.
Trene denk geldim. Arabayı almaya geldim. Beni şurada bekliyorlar. Bizim Çaycuma'ya gittiğimiz tren. Denize bakın. Şuralarda bir tane arabaya yer yoktu. Bir tane. Neyse geldim. Arabaya sandalyeleri koyayım. Nasıl güzel değil mi manzara? Evet, her güzel şeyin bir sonu var. Edoşları bıraktım. Şöyle ekmek bulamadım. Yaren alacak. Tandır ekmeği vardı. Evet, güzeldi. Ani gelişti böyle bizim bugün denize gitmemiz. Annem böyle dayanamıyor. Keşke dayanabilse, onu da getirecektim. Öyle arkadaşlar, dilim yara oldu. Bayram var ya, birinci gün iyiydim. İkinci günden sonra boynum tutuldu. Dilim yara oldu. Neyse bakalım. Şimdi eve gidelim. Ertesi günden herkese selam olsun. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün bayramın 4. günü. Bir bayramı daha bitiriyoruz. Rabbim inşallah nice bayramlara kavuştursun hepimizi. Şimdi tiroid ilacım bir tane kalmış, ona bakacağım. İnşallah eczane bulurum. Market alışverişi yapmam lazım. Eksikler var. Kahvaltı için falan. Bir tane bile yumurtam yok. Gidiyoruz bakalım. Yalnız hava var ya, dünkünden daha sıcak. Şöyle kendime de çevireyim papaz gibi saçlarımda. Hava çok güzel. Dünkünden daha sıcak. Gece ayağıma bir kramp girdi. Sizlerin de oluyor mu bilmiyorum. Bu magnezyum eksikliğinden diyorlar. Epeydir olmuyordu. Şu an var ya, sağ bacağımın baldırı sanki böyle şey, damarı çekiyorlar hani. Damar geriliyor gibi de. Geçenlerde Yaren'e oldu. O da çok zorlanmıştı. Benim çok olurdu da epeydir olmamıştı. Saçlarıma bakın. Bugün çarşılara falan bilmiyorum iner miyim? İnersem bir boya alayım da.
Saçlarımı boyayayım. 101'e gideceğim. BİM'e bilmiyorum gider miyim? Böyle sosis falan çok almam ben. Çok nadir alırım. Yaren'in canı istemiş. Salçalı sosis. Onu yapacağım inşallah. Gidelim bakalım. İlaç işi tamam. Hem şeyi aldım. Gece ilacımı hem de tiroid ilacımı. Eczanemiz nöbetçiydi. Şimdi şuradan ekmek alacağım. Sezen ablayla sohbet ettik. Buradan da pembe domates falan bakayım varsa. Ha, var. Bakın hiç bayram gibi değil değil mi? Sıradan gün gibi yani buralar. Bamya gelmiş. Pembe. Şunlar tamam. Şimdi bir de 101'e girelim. 50 liraydı pembe domates. Valla 80 lira domatese verdim. Tövbe yarabbim. 2-3 gün marketlere gelemedik ya. Ben özledim market gezmeyi. İndirimde neler var? Kekler falan var. Yumurta 37'ye düşmüş. Niye acaba? Ellerinde mi kaldı ki? Böyle olunca da insan bir tereddüt ediyor değil mi? Şöyle yumurtayı alalım. Gelmişken hepimizin özlediği aktüellere bakalım. Şu tencere böyle çok hoşuma gidiyor. Aa, ablama gelen sürahiden. Şu çok hoşuma gidiyor da. Şu benimkinden. Çok bir şey kalmamış. Bir araya toplamışlar zaten bunları. Ay terlikler de çuk çuk yapıp duruyor. Poşetleri eve bıraktım. Şimdi şoktan <laughs> alacaklarım da var. Sabah sabah biraz yoruldum ama olsun artık. Ama nasıl terledim şu an var ya. O kadar terliyoruz. Acaba niye zayıflamıyoruz? Bu arada dün akşam canlı yayın yaptım ben. Bilenler vardır ama canlı yayınımız artık olmuyor arkadaşlar. Hani herkes açık mecbur yapıyorsunuz. Onda da bir sürü abuk sabuk insan geliyor. Yapmayı düşünmüyorum artık. Hiç eskisi gibi keyifli geçmiyor çünkü maalesef ki. Şöyle şoka gelmişken silikon timsah des yazıyor. Kalemlik. Ne demek timsah des? He, timsah desenli. <laughs> Ay bir an dedim timsah derisi mi acaba? Şöyle Amerikan servis var. Aa, yarın aldığım BİM'den. Hem de 150 lira burada. Şu bıçak bilevleyici var. Termos var galiba. Arzum'un rondosu var. Bu neymiş? Tepsili kahvaltı sunum seti. Piknik için olabilir bu. 100 lira. Şöyle şeyden. Mika. Vipamet'in. Bu neymiş arkadaşlar? Vipamet.
Süzme yoğurt peynir yapma kabı. Aa, 400 lira. İlk defa gördüm ben. Araba için. Bizim bir ara vardı şeyde. Neydi o arabamızın adı? Ford Focus'umuz vardı da Batman'da. O zaman sıfır almıştık. Aa, bu anneme aldıklarımdan burada da var. Ben de alacağım bir tane kendime çünkü çok hoşuma gitti. Şöyle. Bakayım farklı mı? Ay dur şurada. Farklı mı ki bunlar? Hepsi aynı. Şu daha mı iyi? Beyaz ya, çok uzun ömürlü olmaz ama. Gelenler böyle arabalar falan var. Şundan var. Hadi gidelim, alacaklarımızı alalım. Burada şeye baktım da Cumhuriyet'in sucuğu benim istediğim şu üçlü parmak güzeldi ama kalmamış. İncir kolonyası aldım. Şimdi bir kısmını <laughs> yerleştirdikten sonra aklıma geldi size çekmediğim. Ben seneler önce bir incir kolonyası almıştım Batman'da ve çok hoşuma gitmişti. Şöyle incir kolonyası aldım Şok'tan. Sanırım 60 liraydı arkadaşlar. Şimdi bunu Yaren'e denettireceğim. İlaçlarımın ikisini aldım. Şöyle birazcık kiraz aldım. Malum hani bayram daha bitmediği için çok taze sebzeler yoktu. Baksanıza aldığım domatese. <laughs> Bu zaten yarım kilo gelmiştir. 80 mi 90 mı öyle bir şey tuttu. Biraz salatalık, tam buğday ekmeği. Dediğim gibi biz böyle 40 yılda bir yaparız. Çok yapmayız. Sosis aldım. Misin peyniri, yumurta, Yaren aseton istedi. Şimdi hemen yerleştirdiklerden sonra bunlara da devam edeyim. Çay suyunu da koydum bu arada. Öyle bakalım. Allah herkese çok versin. Kahvaltıyı yaptık. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Dünkü kombinimle sizce nereye gidiyorum? İlk arabayı yıkayacağım. Benzin alacağım. Oradan denize gideceğim. Edoş çocuklarla AVM'de. Onlar da akşam sahilde oturacaklarmış. İlla sen de gel dediler. Dedim bakarız. Artık bakacağım duruma göre. Ama gideyim şöyle bir yüzeyim. <laughs> Hadi bakalım. Bakın böyle adım yazıyor. Plakamı bilenler biliyor ama yine de göstermeyeyim. Eşim yaptırdı bunu bana özel. Böyle arabanın ayak koyma yeri var ya. Oraya. Arabayı park ettim. Sandalyemi de aldım. Gidiyorum. Yıkadım bu arada. Benzin de aldım.
Şöyle gözlüğümü takayım, hiç aşağıya bakmadan su, içecek falan aldım kendime. <laughs> İlk defa da buraya böyle kendim yüzmeye geliyorum ha. Hiç kimse müsait değil bugün, ne yapayım? Benim de canım sıkıldı. Yalnız iyi ki arabayı buralara getirmemişim ha. Buralar çok kalabalık. Şöyle bir bakalım. İyi, kalabalık değil görüyorsunuz. Ben şöyle önlere hemen ailenin olduğu yere sandalyemi açacağım. Fakat deniz kirli gibi. O kirliyse girmem, otururum sadece. Şöyle çıkalım. Kirli gözüküyor ha. Ben buradan gözlükle kirli görüyorum da. Gerçekten öyle görünüyor. Metal saksı geliyor demişlerdi. Aynen geliyor. 109 lira. Yani yarın değil öbür gün. Çiçekler de geliyor bakın. BİM'e geldim arkadaşlar. Bir iki eksik var. Sabah aldım ama. Ne yapalım diye bir dolaşacağım. Ne yiyelim. Eve gitmeden uğrayalım. Şöyle kuş sesleri eşliğinde ben geldim ama saatler sonra geldim. Eve geldiğim bayağı bir oldu. Ne yaptım? Hemen duş aldım. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Karnımızı doyurduk. Koltukta uyuyakaldım. Demin Yaren evi süpürdü. Böyle hala da ağırlık var. Aslında ben daha uyurdum. Ne güzel uçuyorlar. Barış aradı. Hemen kapat kapat sen uyumana devam et dedi ama uykum açıldı tabii ki. Neyse sol kolumda da böyle bir ağrı var ama neyin nesi anlamadım. Şöyle benim sol kolum kırıldı daha önce, çatladı ya. Böyle ara ara ağrı oluyor arkadaşlar. Neyse Edoş hatta bir ara yazdı. Sahilde dedim ya böyle kurabiye, poğaça falan yaptılar. Bana çok ısrar etti ama bugün gerçekten hani dünden kalan bir yorgunluk da olabilir ama kendimi yorgun hissettim. Denize de girmedim. Söyledim mi size bilmiyorum. Çok kirliydi. Girmedim. Bayağı bir oturdum. İçeceğimi içtim. Kek almıştım. Onu yedim. Ondan sonra da eve geldim. BİM'e uğradım. Ha, Yaren zannettim. Bu arada boynum tutuk. Birkaç gündür böyle hareketlerimde kısıtlama var. Tamamen tutuk değil de. Neyse, tayin olayında konuşalım. Arife günü tayinimiz belli oldu. Ama ben Arife günü böyle koşturmadan unuttum. Bir de biliyorsunuz temizlik vardı annemde. Bayramda da video çekmedim. Tayinimiz Zonguldak merkez oldu arkadaşlar. Bizler biliyorsunuz yani biz Zonguldak'ın Kozlu ilçesindeyiz. Eşim merkeze atandı. Anneme de çok yakın iş yeri.
Büyük bir olasılıkla arabayla gidip gelecek. Eşim dedim, eşim yazıyor. Artık bakacağız. İlçe olsaydı bizim için daha zor olurdu. Çünkü ilçe olsaydı karakol komutanlığına gidecekti. Gelip gitmesi daha zor olacaktı. Çünkü yoğun olacaktı. Ağrı'dan da biliyorum. En baştan beri hep Rabbimden hayırlısını diledim. Hayırlısı da buymuş. Artık gelmesine sayılı günler kaldı. Kavuşacağız inşallah Allah'ın izniyle. Öyle bakalım. Şimdi Yaren de Azra ile kararlaştırmışlar. Anneme gideceklermiş. Ben de bugün artık kızlar bir sahilden gelsin de kendimi iyi hissedersem belki dondurma yemeye gideriz, yürüyüşe gideriz. Duruma göre bakacağım yani. Öyle arkadaşlarım. Şimdi bir kahve içeyim. Biraz daha böyle kendime geleyim. Sizlerle kahve yapalım. Sonra da videomuzu kapatalım. Böyle uzun uzun bir video olmadı. Neyse bakalım. Bulaşık makinesini açmıştım. Şimdi bir kahve yapalım. Ben en son Fatoş bacım varken mi içtim acaba kahve? Yaren senle içtik mi biz? İçmedik değil mi? Neyse bakalım. Kahve yapalım. Sen içecek misin Yaren? Gerçi Yaren şu an kıyafet seçme derdinde. Yazın da insan var ya gerçekten ne giyeceğini bilemiyor sıcaktan. He? Olmadı mı? Bakayım. He. Yo, güzel durmuş da. Ama pantolonla sanki daha iyiydi. Bilemedim. He, şunu göstereyim size. Bir saniye arkadaşlarım. Şimdilik buraya koydum. Banyoya da koy diyenler olmuş. Benim de fikrim banyodaydı. Bir dakika ışığı açayım. Yine pırpır yapıyorum. Şöyle göstereyim. YouTube'da da yani yorumlarda yazan arkadaşlar oldu. Banyoda kullan diyenler oldu. Mutfakta kullan diyenler oldu. Yaren de ablam da mutfakta kullanmamı söyledi. Alta şöyle baharatlıkları koydum gördüğünüz gibi. Üste de şeker, pul biber, tuzumu koydum. Şimdilik burada yani. Güzel durdu. Bu arada ay kahveyi yapmadım ya, makine öttü. Şunu göstereyim, bayramın birinci günü ablam perişan kurabiye yaptı. Geçen misafirleri varken yapmıştı. Harika olmuştu. Valla ben birkaç yerde perişan kurabiye yedim. Ama yani abartmıyorum, böyle lezzetlisini yememiştim. Görüyorsunuzdur bütün bütün fındıklı böyle üzümlü falan. İnşallah bir gün ablamla şöyle 3 tane kaldı da çayla yerim diye koymamıştım. Kabını boşalttım. Bir gün ablamla nasip olursa beraber yaparız inşallah. Az önce de kaynı resim attı. Böyle şuleciğim platin platin olmuş ve çok güzel olmuş. Şimdi kapandı herhalde. Bu fincan büyük yapalım. Niye ötmedi? Olsun bakalım kahvemiz.
Şöyle ışıkları kapattım. Kahvem oldu. Dökmeden. Balkonda da <laughs> bezler yine baş köşede. Bayramda camları sildim üstünden. Ya ikinci günüydü ya üçüncü günü müydü acaba? Böyle sabah kalktığımda aldım çünkü yağmur yağmıştı. Bu güzellikler de görüyorsunuz açmaya devam ediyor tüm hızıyla. Bunlar da öyle özlemişsinizdir birkaç gündür. Baksanıza. Ay çok güzel ya. Öyle arkadaşlarım, şimdi kahve keyfini yaparken burada da vedamı yapayım mı? Yapayım. Dolu dolu içeriklerle artık her gün Allah nasip ederse beraberiz. Bayram tatilimiz bitti. İşimizin başındayız. Sizleri seviyorum. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Yarın tekrar burada buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım.